Günlerden 30 Ağustos, Zafer Bayramı'nı kutluyoruz. Her fırsatta geldiğimiz Anıtkabir'deyiz. Bu kez artı olarak çok keyifli bir amacımız daha var. Hem canımız Atatürk'ü, babamızı ziyaret etmek, hem de Cumhuriyetimizin 100. yılında farklı ve anlamlı bir proje gerçekleştirmek. Yine her yaştan, ülkenin hatta dünyanın dört bir yanından akın akın gelen kalabalıkla birlikte biz de ilk olarak mozoleye doğru yöneliyoruz. Tüylerimiz diken diken, gözlerimiz dolu dolu saygı duruşunda bulunup atamızla sohbet edip şükrümüzü, teşekkürümüzü sunuyoruz. Yaşlısı, genci, kimsenin havanın sıcaklığına aldırış ettiği yok. Elimizde suyumuz, kalbimizde her geçen gün çoğalan sevgimizle burada olmak bizlere huzur ve güven veriyor. Projemizi gerçekleştirmek için Aslanlı yolun sonundaki yerimizi alıyoruz. Amacımız atasını ziyarete gelen 100 çocuğu 100 Türk bayrağı ile karşılamak. Atatürk'ün onları ne kadar çok sevdiğini bilen onlarca çocuk büyüklerinin elinden tutmuş heyecanla geliyor bu görkemli yoldan. Biz de istiyoruz ki geleceğin ışığı olan çocuklar ellerinde salladıkları bayraklarla onu daha çok sevindirsinler. Pırıl pırıl çocukların yüzlerindeki ifadeyi, gözlerindeki coşkuyu görmenizi isterdim. Minik beyefendiler ve hanımefendiler, yürümeyi yeni sökenler, kocaman boyuyla hala çocuk bakanlar, annesinin karnında, babasının sırtında gelenler. Onların arasında olmak, gönüllerini almak öyle güzel ki.
İnsan duyunca hayretler içinde kalıyor. Günlük ziyaretçi sayısı milyonu aşıyor dediklerinde. Yüzün üzerinde bayrağı dağıtmak hiç de uzun sürmüyor. Dakikalar içerisinde avluyu kırmızı beyaz çiçekler donatıyor adeta.
Kim Atatürk'ü çok seviyor? Al o zaman. Aferin sana. Sen de eminim çok seveceksin. Burada Atatürk'ü çok seven güzel bir kız var. Al bakalım. İyi bayramlar.
Evlatları için her şeyi göze alan, kendi rahatını bir kenara koyan, koca yürekli, cesur, zeki, çalışkan, muhteşem bir babaya sahip olmanın gururuyla ve ona duyduğumuz özlemle ayrılıyorduk oradan herkes gibi. İçimizden diledik ki 100. yılına yaraşır şekilde kutlansın Cumhuriyet. Eğer yolunuz düşerse Ankara'ya, siz de var mısınız 29 Ekim'de 100 çocuğa 100 bayrak dağıtmaya? Daha nice yüzyıllara. Sen çok yaşa Cumhuriyet.